Oynat bakalım. Değerli dostlar, bugün Hünkar Beğendi yapacağız.
Erlik onu bilmez ya. Erlik nereden bilir?
Şimdi bu efsanevi yemeğimize başlarken tabii ki de önce etlerimizi keseceğiz. Etlerimizi hazırlayacağız. Kıymetli dostlar, normalde kuşbaşı şeklinde kesilir bu etler ama ben çok daha ince doğradığımda daha fazla zevk alıyorum bu yemekler nedense. O yüzden çok daha ince doğruyorum. Normali kuşbaşıdır. Bu kadar ince yapmak zorunda değilsiniz. Şimdi madem bu yemeği yapıyoruz, biraz da hikayesinden bahsetmek lazım. Bu işin arkasında biraz aşk hikayesi var. Osmanlı var. Osmanlı padişahının bir aşk hikayesi var. Bir Osmanlı saray mutfağıdır. O dönemler Sultan Abdülaziz bir e, Paris ziyaretine gidiyor ve Napolyon'un eşi İmparatoriçe'den etkileniyor ve iddialara göre veya e, rivayetlere, hikayelere göre bir aşk başlıyor aralarında. Neyse, gel zaman git zaman değerli dostlar. Süveyş kanalının açılışına Napolyon ve kraliçe davet ediliyor. Tabii Napolyon bu davete icabet edemeyeceği için İmparatoriçe'yi Mısır'a gönderiyor. Mısır'a giderken kendisi de İstanbul limanına uğruyor ve işte rivayet odur, hikaye odur, masal odur ki Sultan Abdülaziz de sarayında vakit geçiriyor. İmparatoriçe yanında getirdiği aşçısından kendisine beşamel sosu hazırlamasını ister ve o esnada aşçı da közlenmiş patlıcan da katar bu sosa ve sultanın en sevdiği et yemeğini de bu harcın üzerine koyarak Sultan Abdülaziz'e ve konuğuna sunar. Sultan Abdülaziz de bu yemeği çok beğenir ve o günden itibaren yemeğin adı Hünkar Beğendi olarak kalır. Hikaye budur. Tabii <sighs> bu şekilde güzel bir hikaye sonlanmaz. Abdülaziz'le kalmaya devam eden İmparatoriçe bir gün Valide Sultan tarafından kovulur. Ülkesine gittikten sonra da sürülür. Abdülaziz de kısa bir süre sonra tahtından indirilir ve öldürülür. Şimdi değerli dostlar, biz yemeğimize kaldığımız yerden devam edelim. Bir güzel etimizi malzemelerle birlikte kavurduktan sonra önce tereyağı, sonra içine un, sonra közlenmiş patlıcan harcı katacağız içine. Karıştır yavrum. Karıştır yavrum, karıştır. Karıştır yavrum, karıştır. Şöyle güzel bir form almasını sağlamamız lazım. Evet. Sonra üzerine peynir atacağız ve peynir içinde eritip katana kadar karıştıracağız. Kısık ateşte bir güzel karıştır yavrum. Bir de süt katacağız ki bir güzel karışsın. Karıştır yavrum, karıştır. İşte bu formu aldıktan sonra bunu temel haline getireceğiz ve üzerine etimizi de kattıktan sonra şu muazzamlığa, şu güzelliğe, şu lezzete, ya yemin ediyorum bambaşka bir sofra. Yanına bir de soğuk ayranımızı açtık. Karpuzumuzu da verdikten, işte aradığımız mevzu bu. Herkese afiyetler ola.
Erlik onu bilmez ya. Erlik nereden bilir?
Erlik.